Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Gömülü Oyuncu, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Akinator'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi tahmin edeceğim kişi arkadaşlar, adı ne olsun? Adını düşünüp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kullandığım ismin arkadaşlar Ata Demirer, yani tahmin ettiğim. Karakter Türk mü? Evet. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Evet. Karakterin siyasetle ilgili mi? Bilmiyorum. Karakteri şarkıcı mı? Arkadaşlar küçük bir aksam oldu. Evet. Şarkıcı, müzisyen. Evet. Karakter isminde H harfi. Hayır. Karakterin Bursasporlu mu? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin giyim tarzı Lady Gaga'ya? Hayır. Karakter hayır. Karakterin uçuyor mu? Hayır. Karakteri kimyacı bilmiyorum. Karakterin uhaftan şekillerini bilmiyorum. Karakterin O Ses Türkiye'den mi? Bilmiyorum. Karakter ismi hayır. 3 harfli. Karakterin Gangnam Style ismi hayır. Karakteri cehenneme gitti mi? Hayır tabii ki de. Karakterin piyano çalabiliyor mu? Evet. Karakter ünlü bir kadınla evliydi. Evet. Karakter reklamla oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin Beşiktaşlı mı? Bilmiyorum. Karakter dizide ölüp dirildi mi? Bilmiyorum. Karakterin Boğaziçi Caz Koresi ile geçmiş oldu mu? Bilmiyorum. Karakter isminde A, evet. Karakter 90'larda popüler miydi? Bilmiyorum. Evet doğru. Evet. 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 Ata Demirer seçmeyecektim. Mustafa Ceceli seçecektim. Nasıl bildin lan? Nasıl bildin lan? Nasıl bildin lan? Nasıldı? Ata Demirer'i bıraktım arkadaşlar ya, bilmiyorum. Mustafa Ceceli şarkıcı. Evet. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim ya da bitirmeyelim. Devam edelim. Karakter sahnede şarkı ya da devam etmeyeceğim arkadaşlar ya. Ya özür dilerim. Öbür videoda görüşürüz.